Aynen.
Ya siz ne salak adamsınız, hadi ya.
Tamam ya, gir ya.
Otobüs gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley.
Ne? Bu bir video girişi miydi?
O bilet, biletini güvenle al kardeş. Ha?
<laughs> Bu bir video girişi mi acaba?
Evet, bu bir video girişi olabilir.
Yap, yap,
Otobüse arka kapıdan biniyorum ama kimse yok abi, çaktırma. Sanki.
yapabilirim bu arada, her türlü olabilir.
Ha sen şu an girdin yani, öyle mi? Ha hayır.
Olabilir, neden olmasın?
Levent Y M Z video böyle giremez. Lütfen.
Nasıl girer? Köyle mi girer?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün E T S iki Euro Truck Simulator iki. Yalnız bak E T S iki Euro Truck Simulator iki <laughs> detayı verecek.
<laughs> Değişik bu.
E T S iki G T A beş ile karşınızdayız arkadaşlar.
Bambaşka bir bu.
Mercedes-Benz Travego on altılarımız var altımızda.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün baraj yoluna gideceğiz ve yanımda Kerem var.
Kainatın en iyi moduyla karşınızdayız.
Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Evet, çıkalım.
Otobüsler sıkıntıydı, otobüsten
<laughs>
Muavin bir sus.
şeydi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar daha öncesinde baraj yolu diye bir yol vardı ve bu yola ben kendim gitmiştim. Bir tane Scania vardı.
Aynen aynen muavin boş ver.
Arkada geri zekalı, konuşma sus.
Anlatıyor bak yine başladı.
Bu yola ben gitmiştim.
Sana mı dedi bana mı dedi?
Şimdi otobüslerle bu yola tekrar gideceğiz. ProMods bir kırk altıda bu yolu geri getirdi.
Sana mı dedi bana mı?
Sevilla'da bulunmakta şu anda bu yol. Şurada arkadaşlar. Arkada bırıldanıyor orada kafası da sus.
Şu kapıları kapıları kapatalım, kapıları, evet.
Kapıları kapat.
Evet, sesimiz gitmesin ha.
Contreras Şimdi yolumuza çıkacağız. Yüksel, sana bir şey diyeceğim.
Ya ben de geçen gün baktım.
Ben de dedim ki bu nasıl?
Al
<laughs>
Yüksel sana sana bir şey diyeceğim.
öyle deme ha. Ha ne?
Dur dur.
Ben muavinim, Yüksel değil.
Siz, siz şimdi böyle konuşuyorsunuz ya.
Evet.
<laughs>
Heh, bu video montajsız olacak. Haberiniz olsun.
Ha, bu video montajsız olacak, o zaman daha
Tamam.
Heh, montaj atılmayacak buna, ona göre.
çok konuşalım. Heh, montaj atılmayacağı için.
Lan herkes deli olduğumuzu anlayacak, sus.
<laughs>
Oğlum zaten öyleyiz.
Ben bunu basına açıklamak istemiyorum.
Hadi gidelim hadi.
Ha, içimizde kalsın.
Kerem, Kerem sen önden çık.
Tobi abi bak, izle çıkışı izle, bak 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 kardeşim bak.
Çıkabiliyorsan. <laughs>
Lüks Bayburt geliyor, aç aç. Ananı avradım.
Allah! <laughs>
Best varmış pardon.
Nasıl bir lüks Bible diyor ya Behzat.
<laughs> Daha sürdüğü film bilmiyor. Gerizekalı.
Oh oh
<laughs>
Oha!
oh. A
Ya, ya ben bu videoyu
Kerem tahterevalli oldu.
abi kusura bakma.
montaj mı atacağım?
Abi kusura bakma. Artık bir Skoda'mız var.
Ya kurtul şundan artık hadi ya.
Çıkmıyor ki.
<laughs>
Hoşuna gitti, hoşuna.
Allah Allah.
Şuna bir vur abi ya.
A abi çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Hadi ya. Oğlum. Ya bir montajsız video dedik, içine ortalığı hadi ya.
Allah belanı.
Abi montajsız işte, millet her şeyi görsün doğal haliyle. Bütün doğallığıyla.
Tek kaldım burada ya.
Al al işte, bana laf ediyordu. Bu ne biçim varan turizm kardeşim ya. Allah Allah.
Senin.
Başlarım böyle varan turizm.
Ya. Hadi hadi gidelim şu baraj hadi.
Movin.
Efendim kaptan.
Kekleri dağıtmaya başla Movin. Çok fazla yolcu var bak, görüyor musun bak.
Erkekler daha da gelmem, kahvede getireceğim kaptan ya.
Bak yolculara bak, burada hepsi kek bekliyor. Bak, ananı avradım.
Çok yolcu var kaptan, otobüs çok dolu.
Vallahi elhamdülillah işler tıkırında ha.
Ya benim dişim mi ağrıyor?
Evet evet.
Bir şey oluyor. Ne oluyor bana ya?
Onu bilmem de Levent abi sağ şeritten gelme, ben sana söyleyeyim. Burada düğün konvoyu olabilir, şu an onu düşünmeye başladım.
Tamam tamam gelmedim gelmedim.
Şunlara bak, Allah'ını sever. Neyi bekliyorsunuz harbiden? Bizi bekliyorlar ya. Woo! Sen nereye gidiyorsun?
Kaptan çay getireyim mi kaptan?
Ne getireceğim?
Çay getireyim, gel gel.
Çay getir getir, kekin yanında getir, iyi gider.
Bak bak yine bu virajda bir şeyler olmuş Kerem, bak bak. Bak burada yine bir şeyler olmuş bak.
Viraj bozuk viraj.
Kaptan üç numara kusuyor kaptan.
Oy!
Üç numara nasıl kusuyor ya? Of ya.
Kusuyor, üç numara kusuyor kaptan ya.
Allah belasını vermesin onu.
Kerem.
Kapıyı aç kapıyı.
Kaptan üç numara öldü kaptan, ne yapıyorsun, adam öldü ya.
Kapıyı aç kapıyı aç. İndir lan onu, at aşağı at.
Dur atayım.
Tek be.
At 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 ha.
Tek.
Gerizekalı zibidi köpek
Lan fazla
Attım kaptan at.
seni ya.
yükseğe kendini kaptırma, sansür de atmıyorum.
Tamam.
Şu kapıyı da örtelim.
<laughs> O değildi.
Tamam. Başka kusan varsa söyle, kapıyı açıp şutlayalım.
Biz nasıl bir firmayız ya?
O değil de.
Kardeşim ölüm turizm, bakma burada best one yazdığına.
Az önce benim attığım vakası görmedin ya Kerem, var ya çok güzeldi. Burada yine bir şeyler olmuş bak.
Viraj bozuk viraj.
Kaptan üç numara kusuyor kap.
Ya.
Göremedim, göremedim.
Yüksel iki dakika sussaydı görecekti de boyla konuşuyor ya orada.
Kıymetini bilemedim.
何？お前はもう死んでいる。
Gerizekalı herif. Orada benim sollamaya çıkmam lazımdı.
Buraya geri salak
<laughs> Oo. <laughs> Uy nasıl vurdu.
Aptal herif ya. Jumpscare gibi fırladı oradan ya.
böyle bir şey yapmaya gerek yok.
<laughs> Hadi hadi geç.
Kaptan.
Muavin. Muavin çok konuşma.
Bak.
Çok konuşma muavin.
Şuradaki daha salak işte.
Lan muavin.
Bak önüne atlıyor ya bir de trans.
Ya bak transite bak, Allah'ını seversen. Abi bu oyun cidden bana komple kuruyor. Sen geç ya.
Ben nasıl geçeceğim? Önüm tıkalı benim. Daha gidemem.
Sola geç yani.
Ya sen git git hadi geç.
Tamam ben gideyim hadi.
Zaten ileriden döneceğiz.
Orada bir takayım da sana bir şey yapayım. Muavin kimle yazışıyorsun?
Orada bir <laughs> orada bir <laughs> sevgilisine yazıyor orada.
<laughs> Muavin otobüste tıkır tıkır biriyle konuşuyor ya.
Şerefsiz. <laughs>
Kaptan kıza yazıyorum ben, ne var?
Ya Muavin yapma böyle Muavin ya.
Zaten üç dakika saat gidiyor.
Ne oldu Muavin, ne üzüldün?
Allah Allah.
Varsa var.
Muavin.
Aa benim sesim açık değil. <laughs>
Muavin üzüldüysen yap bir çiğ köfte.
Şurada yoğurayım abi hemen.
Başla hemen Muavin.
Durmuyor.
Bak şu otobüsçü Hüseyin, Allah
Dönsene ya.
Gerizekalı geçiyorsan geç.
belasını versin Hüseyin. Hüseyin gerizekalı Hüseyin ya.
Aptal ya.
Salak Hüseyin ya bunu babasının
Özürlü müdür?
Buradan geçen de dönebildik miydi biz?
babasının amcası.
Dönem döndük.
Ben dönememiştim de abi tecrübelendim artık.
Geri zekalı
Ha.
Bir de bizim muavin de usta otobüs şoförü olunca şimdi ona şey yapmak için, şov yapmak için.
Bakayım.
Çok sürüyor.
Tabii doğru.
Ya muavincim kimle konuşuyorsun? Kimle dedikodu yapıyorsun arkada?
Üç numarayla sohbet ediyorum ya.
Üç numarayı az önce attın gerizekalı.
Ha kaç numara bu ya?
<laughs> O
İki ile sohbet ediyorum, iki.
boş koltukla konuşuyor değil mi orada?
Ha. <laughs> Değil mi? Aynen geçmiş koltuğun karşısına.
<laughs>
Muavin şizofrenmiş de.
Ee, geçen. <laughs> Geçen de böyle oldu biliyorum.
Ki şizofren, arkaya bir baksana kimse yok.
Allah Allah.
Yok oğlum otobüs full çekmiş işte.
Full full ya.
Bak bu da Oğuzhan'ın arabası.
sekiz numaradaki teyze de sana bakıyor.
Oğuzhan'ın arabası bu. Hangi teyze?
Ee, sekiz numarada oturan teyze sana dik dik bakıyor.
Ağlan olsam mı be? Ağlan olsam mı be?
sekiz numarada mı?
Çeviriyor kalbi kaptan. Diyorum falan da
Aynadan bakayım.
Oğlum sekiz numaradaki teyze önü
Teyze.
çaktırmadan bak kaptan.
nasıl görecek?
Çaktırma, çaktırmadan bak diyor.
Tamam çaktırmıyorum kardeşim ha, ne oldu?
Teyze diye bak. Böyle mi çaktırmıyor? Teyze anladı senin bak.
O da bana bakıyor, ne fark eder? Levent abi sen beni geçiyor mu abi?
Çaktırmadan bak demişim ya. Şimdi geçiyormuş geri zekalı.
Levent abi beni geçiyor.
Hiçbir boku da anlamıyor.
Ben geçerim.
Varan turizm böyle işte kardeşim, yapacak bir şey yok bak.
Hepimiz görmüşsünüz.
Zibidiliklere bak bak. Bu varan turizme yakışan hareketler. Şunlar ne biçim viraj alışlar ya.
Oy nasıl döndü baba?
Yani normal bir otobüs gibi döndün. Ne var yani burada? Ben de dönüyorum.
Öyle mi normal otobüsler öyle mi dönüyor Kerem? Dön bakayım.
Evet, ölüm turizmde her gün böyle dönüyoruz abi.
<laughs> Ama virajı tıkadıktan sonra dön bakayım diyorum ya.
Sen sen iyi
He ah döndüm. Sen takıldın mı?
Tamam sorun yok. Yo takılmadım, ben sana yol verdim orada.
ben görüntülerini takip ediyorum.
Ay adam adam.
İyi bakın.
Öl ölüm turizm böyle dönüyor, gördün mü?
Niye takılayım ben ya?
Böyle olmaz.
İşte diyor ki
Ya Movin!
Ya ben de böyle ya ne bakıyorsun da banlayın şunu ya.
eğer çocuklar eğer dedim emekli olamadı kardeşim.
Ya ben Movin'in sesini bastıracağım şimdi. Bekle abi.
Tamam.
Allah Allah,
Bekle abi.
Ondan sonra diyor ki oğul diyor neden diyor S G K'lı
orada bir şeyler söylüyor ya.
Movin'in sesini bastıracağım şimdi.
olmadı diyor. S G K'lı olmadı.
Bekle abi.
<laughs> Arkada dip seslik yapıyor ya orada.
S G K'lı oldu. Kaçırdı. Diyor
Dip
Harbiden ya.
kardeşim
ses muavin.
Allah!
kızı da kazı da kızı kaçınca
Yolcu kalabalık sesi.
Aa!
zaten evlenemiyor
Şey.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun ya?
kardeşim. Yani sonuç itibariyle
O
Movin yüzünden dikkatim dağıldı.
yok kiralar da çok pahalı.
öyle dönülür mü orada ya?
Kiralar da pahalandıkça insanlar artık sıkıntı yaşıyor.
Abi Movin Movin yüzünden ya. Abi
Neden?
Evlenmişler
Heh.
bu otobüs nereye takılıyor peki şu anda?
parklara doğru ya da sıkıntıya doğru.
Boşluğa takılıyor ya.
Bence de.
Dedim ben kızım dedim ben böyle dedim yapmayın dedim artık dedim.
<laughs> Ya sus sus. <laughs>
Sen bekle Movin.
Evlenecek dedim yaştasınız dedim nişanlanırsınız dedim. O da dedim sen seviyorsan dedim.
Evet,
Ya diğer
Dedim ister dedim
evet.
bilgisayar internet bağlantısı yok şu anda.
ister dedim sonra anladım ki kardeşim
Olsa var ya banlayacağım kendisini de.
Niye banlıyorsun abi?
şey olamaz dedim.
Benim Movin'im o ya.
Olamaz yani şöyle bir şey olursa çiğ köfteyle de
Muavini banlarım ha. Bak
Çiğ köfte
böyle yoğurt
bak çiğ köfte.
yaptın mı?
sıkıntı sıkıntı olur dedim. Efendim kaptan?
Çiğ köfte.
Ya çiğ köfte olmadı da yoğuruyorum.
Ya geldik oğlum hadi.
Tamam tamam bitecek.
Allah'ım.
Kaptan da işte
Bu şeye benzedi ya. Bir tane video vardı, ona benzedi.
Ben şimdi bunu susturmak için radyo açıyorum.
Vardı ya.
Valla bunun çenesini çekemem ben.
işte bir abla doğalgaz bireysel kombi aidat falan bir adam milletin saçlarını
O viraj bu viraj, virajım yaşlı kala. Bak ne güzel döndüm, gördün mü?
Çok güzel esniyor araç ya.
da var. Abi dedim ki ben
Araba çok jimnastik.
Aa,
Aa, yüksel de gelsin.
öyle
Grantopya'da yapalım mı ya?
ailesini ailesini
Ne zaman?
Grantopya'da yapalım mı?
Of, Grantopya'da sarar.
mahalleler
Sarar bu arada net.
Allah belasını versin.
Yalnız yapıştırdım gidiyorum ha.
Daha düz. Git git, geliyorum arkandan ya. Dur, yanlayarak geliyorum hatta.
Movin!
Efendim kaptan.
Gel bakayım buraya.
Ha, geliyorum kaptan. Eh, buyur kaptan.
Sen ne anlatıyorsun sabahtan beri arkada?
Konuşuyorum ya, yolcuyla konuşuyorum.
Ne konuşuyorsun yolcuyla bir saattir?
Ya bunun kızı kaçmış şimdi, ondan sonra demiş ki oğul da demiş demiş ya.
Az daha sesli anlat, az daha sesli anlat, duymuyorum.
Ha kızı diyorum kaçmış, ondan sonra oğul da demiş ki ona, oğul demiş ben demiş bunu demiş terk ederim demiş.
Ha? Ha? Ha?
Binaya da girmişler müteahhit de bunlar dolandırmamış ki.
Ha?
Ya bir dünya paralarını alıp gitmiş falan, şimdi ailevi sorunları falan var.
Hii.
Çocuğu da hastaneye kaldırmışlar. Psikolojik anlamda yıkıntıya uğramış, aile bitmiş.
Anam, anam.
Onların yan komşusu da Hacca'ya kaçmamış mı? Ya ya dedim böyle dedim bir şey olamaz ya Rabbi dedim, Allah belasını ver.
Abo nasıl kaçar o Hatça'ya ya? Allah!
Sonra dedim ben bunu dedim, bunu dedim.
Gerizekalı Hatça'ya kaçacağına bana kaçsaymış, işe yarardı.
He?
Ben takıldım.
Hatça'ya kaçacağına bize geleydi. Aa takıldı varan turizm, bak görüyor musun muavin?
Öyle bir şey olmaz. Sonra dedim ben, ben arkaya gidiyorum kaptan. Arkada muhabbet daha iyi.
Ya al işte ya.
Ya niye
Muhabbet de sarmadı.
Ben muhabbeti sarmıyor kaptan.
takıldım ben buraya? Buraya niye takıldı? Nasıl takıldı bu araba ya?
Bize mi soruyor?
Muhammed.
Efendim kaptan.
Ha, tamam tamam.
Kaptanları karıştırdın lan. Senin kaptanın değil o.
O değil. <laughs> O değil. Bluetooth'la bana da bağlanıyor ya orada.
<laughs> Efendim kaptan.
Sanal bir kaptan bu, online
<laughs>
<laughs>
muavin.
Uzaktan eğitimli muavin olmak.
Otobüste dert, otobüste dert dinliyor falan.
Aynen.
Bizim yolcular da uzaktan eğitimle bağlanıyor ya. Baksana.
Aynen aynen. Çok dolu ama otobüs ya.
Ya bak gidiyor yine arkada konuşuyor. Oğlum insan biraz bizi takar be. Yaptığın çok ayıp be muavin be.
Çok bozdu kardeşim. Çok bozdu kardeşim. İki tane şoför aldım
Neyse ben müziğimi açayım. Madem muavin bizi takmıyor. Kopuyoruz kardeşim. Woohoo! Bizi takmayan muavini biz de takmayız ayol. Woohoo! Na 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 na.
Kerem, Kerem. Takip et beni, takip.
Ne abi, duymuyorum seni de duymuyorum.
Takip et, takip.
Takip mi edeyim?
Soldan gidiyor.
Al önünde takip.
Lan bir dakika lan.
Adam sola gitti, adam sola gitti. Allah belanı. Kaptan adam sola gitti. Geri zekalı kap.
Adamı kaçırdım.
Salak kap. Allah belanı versin. Hem de getirdim müşteriler ya.
Niye oradan gittin abi sen?
Beni hiç alakadar.
Sen beni dinlemezsen daha çok kaybolursun yolda.
Kaptan.
Beni takip et dedi, bir anda kayboldu ya.
Allah Allah. Ben sana dedim ya beni takip et, beni takip et, beni takip et.
Gel.
Neyi duymuyorum seni diyor ya bir de orada.
<laughs> Müzik açıktı ama. Muavine sor.
Mavi ne ya?
Hey hey, muavinime laf yok. Muavin.
Ya muavine böyle bir şey. Efendim kaptan.
Muavin. Sana küfrediyorlar muavin.
He. Kaptan yani ben bir şey demem. Ben saygımı bozmuyorum kaptan.
Adamsın sen muavin. Muavin sana racon yaparım.
Ödemedik. Kaptan Allah belanı versin kaptan. Süreceğin arabanın ağzına tüküreyim kaptan ya. Ama beşik gibi sallanıyor kaptan ya. Of, ne çene varmış lan bende.
Kapağı çekelim mi? Ya, sabahtan beri konuşuyor
Vallahi ya.
Evet.
orada.
Şu enerjiyi videoma saklasam daha iyiydi.
Keşke sesini biraz daha açsaydım. O kadar kısık konuştun ki çok gelmiyordu yani.
Kapağı nerede çeksek?
Felaket diye.
O virajda.
Ha biz video çekeceğiz. Kendini sesli ses yapsın.
İstersen muavinim olabilirsin ama yüksel ekran açayım.
Ne videosu çekiyorsunuz?
Otobüslerle baraja ineceğiz.
Aç yayın olayım.
Ekran.
Laz muavin olayım mı?
Ama sen açarsan...
İstediğin muavin ol.
Evet,
Kerem, Kerem
Efendim.
çaylar getirdim de.
bilgisayarı daha fazla öldürme bu arada.
Şu an, şu an var ya bilgisayarın içinde arka planda video, benim videoyu arıyor bir anda Yüksel.
Kurtarmaya mı çalışıyor? Videonun S S D'de miydi?
Hard diskte.
Rahat bulması lazım aslında. O programda ben de yaptım aynısını.
Oğlum hard disk iki terabayt. Hard disk iki terabayt.
Çekelim şu videoyu.
Hadi çekelim.
Kayıtlarımı aç. One, two, müzik.
İnsan haber verir. Belki ben de çekerdim değil mi?
Ben öylesine kayıt alıyorum belki güzel bir şey çıkar diye.
Ha sen şeyini atıyorsun, anladım.
Hı hı. Şeyime derken yo direkt ana kanalı bu.
Yo yo şeyine anlamı şey olarak kullandım. Hani klip birleştirip attıkların gibi.
Onun gibi aynen.